Hamdolsun artık kalmamıştır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir televizyon yayınında gündemi değerlendirdi.
Verici bir mesele yaşandıysa bunun tek müsebbibi
Geçen hafta Sinan Oğan'la görüştüğü anımsatılan Erdoğan, olumlu bir görüşme yapmıştık. Bugün de kendisi bizi ve Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğini beyan etti. Kendisine şahsım, bütün yol arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Sinan Bey bizim terörle mücadele, Türk dünyasıyla ilişkiler başta olmak üzere vatanımızın bekasıyla ilgili net tavrımızı çok çok iyi biliyor. Bu konularda en küçük bir tavizimiz yoktur, olmamıştır, olamaz da. Kendisinin de dile getirdiği bazı hususları da biz açıklığa kavuşturduk diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sinan Oğan'ın Cumhurbaşkanı yardımcılığı ya da bakanlık gibi bir talebi oldu mu sorusuna cevap vererek Oğan'la bu tür bir pazarlık yapmadıklarını ifade etti.
Bölgesel planda ortaya çıkan her
Erdoğan, 28 Mayıs'taki Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turu için desteğini açıklayan Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'a teşekkür ederek, Sinan Bey bizim terörle mücadele, Türk dünyası ile ilişkiler başta olmak üzere vatanımızın bekası ile ilgili net tavrımızı çok çok iyi biliyor. Bu konularda en küçük bir tavizimiz yoktur, olmamıştır, olamaz da. Kendisinin dile getirdiği bazı hususları da biz açıklığa kavuşturduk dedi.
Türkiye, Filistin ikinci ortak